Selamun aleyküm benim sevgili takipçilerim. Hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz gönlü güzellerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir canlar. Kurban olduğum Allah hepinizin yuvasına dirlik, düzen, huzur, bereket versin. Rabbim hiç kimseye sıkıntı göstermesin kurban olduğum Allah'ım. Çocuklarımıza akıl, fikir versin kurban olduğum Allah. Anne baba sevgisi versin. Hepinizin hanesine, yuvasına bereket versin canlarım. Beni de soracak olursanız iyiyim çok şükür elhamdülillah. Bugün şöyle ne pişireyim ne pişireyim. Bir taze kabak pişirmek istedim. Benim çocuklarım da sever taze kabağı, ben de severim. Buzluk da var ama bunda canım çekmedi. Normal taze bir kabak kavurmak istedim. Bizim oralarda kabak pişirmesine kabak kavurması deriz canlar. Böyle güzelce doğrarız. Domateslice, soğanlıca, biberlice güzel kavururuz. İndirecek zamanda iki diş sarımsak koyarız. İkisini birlikte, hepsini birlikte pişirdikten sonra indirecek zaman iki kaynar söndürürüz canlar. Sizler ne pişirdiniz, neler yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor arkadaşlar? İnşallah hepinizin günleri güzel geçiyordur canlar. Yüzüm kaşındı. Hepimizin artık evlere çekilme zamanı geldi. Çalışanlar işlerine gitmeye devam ediyor. Bizim gibi çalışmayan hanımlar da ev işi, yemek, bulaşık, kış geldi işte. Kış moduna herkes girdi artık. Şimdiye çoktandır kış moduna girmemiz gerekiyordu da her şeyin değiştiği gibi havalar da değişti. Gün günü tutmuyor. Hani daha kış nerede? Bugün birazcık soğudu. Yağmurla kar arası bir şey var canlar. Kar mı yağacak, yağmur mu yağacak bilmiyorum. Dışarıda bir şeyler var ama. Ben birazcık örgü örüyorum bu aralar. Örgüye kafayı taktım. Örgü örüyorum. Gece geç yatıyoruz. Sabah geç kalkıyoruz. Ancak evin işi. Akşama kadar evin işi, bulaşık, çamaşır, yemek. Çocuklarım gelmedi. Daha saat 5 ama sanki akşam ezanı olmuş, hava kararmış, akşam ezanı okundu da canlar. Yani saat 8-9 gibi hissettiriyor.
Ben de biraz oturdum oturdum. Bizim iki tane kuş var canlar. Allah'ım, oğlan örtüsünü çıkarmış. Kenarına jelatin sarmış. Her taraf kuş yemi ama her taraf ayrıntısız. Her yer kuş yemi oluyor. Örtüsünü arıyorum arıyorum bulamıyorum nereye koyduysa. Sonra odasını döktüm. Çöp poşetine basmış. O da masasının, çalışma masasının altına koymuş poşete. Bir baktım orada. Artık çıkardım onu, çırptım. Güzelce köpük köpük yıkadım. Kuruttum, taktım. Her tarafı bir süpürdüm. Koridoru, salonu, oturma odasını. İyice süpürdüm. Ondan sonra bir de sildim güzelce, tertemiz oldu çok şükür. Örtüsünü de geçirdim tabii. Allah'ım, ayağımı bastığı yer her yer şey. Kuş yemi. Her gün süpürüyorum, her gün batıyor. Oğlum ne yaptın diyorum, sen bu örtüyü nereye koydun? Odamda diyor. Odasına bakıyorum bakıyorum yok. Şöyle yanıma da birazcık üzüm yıkadım canlar. Sakaratça. Onu da düşürdü. Ben üzümü çok severim arkadaşlar. Üzüme bayılırım. Yarın gideyim de gene alayım üzüm. Vallahi canlar, kendiniz için yaşayın hayatı. Hiç kendim için yaşamadım. Yalan yok. Hiç kendim için yaşamadım. Hayatı ne olur kendiniz için yaşayın. Kimseye iyilik bildiremezsiniz. Hiç kimseye. O yüzden hayatı kendiniz için yaşayın. Ben önemliyim deyin. İlk önce ben deyin canlar. İlk önce ben deyin canlar. Kimse iyilik bilmiyor. Ne evlatların, ne kocan, ne anan, ne bacın, hiç kimse. İnsanoğlunun sırtında taşı taşı indirdiğin anda senden kötüsü yok. Buna emin olun. Bir kilo kabak almıştım. Hepsini doğrayacağım canlar. Yarın köye gidip geleceğim. Köyden geldiğimde büyük ihtimal yemek yapamam. Yanına bir pilav yaparım. O pilavı da ısıtırım. Bunu da ısıtırım yeriz gelince. Allah nasip ederse canlar. Şöyle sizlerle dedim hem bir sohbet edeyim hem bir video çekeyim. Kabağımızı doğrarken dedim arkadaşlar. O da gitti kuş gibi elimin üstüne kondu.
Şöyle kabaklarımızı doğradık. Kabağımı pişiririm. Yanına da bir cacık yaparım. Salatalık var. Gerçi cacık yapmam, brokoli salatası yapacağım. Ayran yaparım bunun yanına. Brokoli almıştım. İki tane, bir tanesini doğrayacağım, temizleyeceğim, yıkayacağım, haşlayacağım. Brokoli salatası yapacağım. Nasip olursa. Canlarım, şöylece kabağımızı da doğradık. Oh, mis gibi. Şöylece soğanımı da şuna doğrayayım canlar. Canlar, siz daha fazla bunaltmayayım. Canlarım, şöylece soğanımı koydum. Güzelce kavruluyor soğanım. Şöyle şehriyemi de attım. Şöyle şehriyem de kavruluyor. Bir de bulgur pilavı yapıyorum bunun yanına. Canlarım, şöylece kavruldu soğanım, güzelce çıtır çıtır kavurdum. Şöyle birazcık, şöyle biraz biber salçası koyayım. Biber salçamla güzelce kokusu çıkana kadar kavrulsun soğanım. Şöylece güzelce. Salçam bayağı bir çok kuruduğu için biraz zor kavruluyor canlar. Şöylece bulgurumu da ekledim.
Şöyle birazcık daha sosundan ekliyorum. Acı biberli. Şöyle domates sosundan. Acılıca güzel bir kabak yemeği olsun canlar. Şöyle güzelce domatesimizi de ekleyelim. Domates konservemizi. Şöyle. Güzelce kavrulsun. Güzel bir kabak yemeğimiz olsun canlarım. Sevgili takipçilerim. Şöyle birazcık su koyuyorum. Kabağımız dibine tutup yanmasın, güzelce kavrulsun diye. Suyunu biraz çeksin. Kendi kendine kavrulsun arkadaşlarım. Şöyle ben de pilavımı bir karıştırayım. Salçamızın ağzını kapatalım. Şöyle pilavımızın da suyunu koyalım hep birlikte. Şöylece biraz daha istiyor.
Tuzumuzu da koyduk. Güzel karıştırdık. Pilavımızın da ağzını kapatalım. Yemeğimizin de altını biraz kısalım. Gürül gürül yanmasın. Brokolimizi haşladık. Şöyle sarımsağımı soydum. Şöyle iki tane limon kesiyorum. Limon sıkacağımızın içine şöylece koyalım canlar. Brokoli salatamızı hep birlikte yapalım. Bu da çok güzel ve kullanışlı bir şey. Limon sıkacağı. Aziz Allah şefaat senden ya Resulallah. Şöyle iki tane limon sıkalım. Yetmezse şu bir taneyi de sıkarım. Şöylece tuzumuzun da ağzını açalım. Şöylece tuzumuzu da ekleyelim. İçine birazcık sıvı yağ koyalım. Güzelce karıştırdık canlar. Şöylece haşlayıp yıkadığım brokolilerimi içine aktardım. Şöyle güzelce bir salatamızı yaptık. Brokoli salatamız hazır. Canlar. Sade ve lezzetli bir salata oldu. Kaç kilo bilmiyorum ama iki tane almıştım. Hiç atmadım. Hepsini temizledim, doğradım. Yıkadım, haşladım. Sizlerle birlikte salata yaptım.
Acaba tadı nasıl oldu? Şöyle bir tadına bakalım. Kaşığımı yıkadım. Ekşisi çok canlar. Yeterli değil ekşisi. Limonumuzun tadı yok, ekşi tadı yok peki. Şöylece 3 tane limon sıkmış oldum canlar. 3 tane limon sıktım yani. Tamam. Tekrar karıştıralım. Şöyle birazcık tuz daha atalım. Güzelce salatamız hazır, kabağımız hazır. Canlarım. Şimdi sizlere yakından göstereceğim. Ondan sonra da videomu birleştirip paylaşacağım arkadaşlar. Brokoli salatam hazır ve nazır. Sarımsaklı, limonlu. Kabak yemeğimin yanına güzel gidecek. Bir brokoli salatası yaptım sizlerle birlikte. Canlar şöylece kabağım pişmek üzere. Şöyle minik minik içine 3 diş sarımsak doğruyorum. Hatta çok fazla sarımsak sevmiyor benim oğlum ama buzluktan çıkma sarımsak sevmiyor, yemiyor. Çünkü sarımsak diyor. Buzluktan çıkma sarımsağı. Şöyle güzelce karıştırdım. Bakayım pişmiş mi? Çok az kalmış canlar. Şöyle karabiber çekmedik. Şöyle birazcık da karabiber çekelim. Mis kokulum. En sevdiğim baharat. Şöylece ağzını kapatalım. Bulgur pilavımıza bakalım. Bulgur pilavımız da o çok güzel bir şekilde pişmiş canlar. Bunun da altını söndürelim. Buna da şöyle birazcık karabiber çekelim.
Bunun da karabiberini çektik. Bunun da ağzını kapatalım. Sıra geldi brokolimize. Bir de brokolimize bakalım. Brokolimiz de pişmek üzere. Oh mis gibi. Birazcık daha pişsin. Bunun da salatasını yaparken görüşelim canlar. Bunun biraz daha pişmeye ihtiyacı var. Canlarım, brokoli salatam. Limonluca, sarımsaklıca bir salata yaptım. Şöyle pilavım. Duman üstünde. Şöylece kabağım. Kabak yemeğim hazır canlar. Şöylece bir karıştıralım. Çok güzel bir kabak yemeği oldu. Rabbim torunumla çocuğumla ağız tadıyla yedirmeyi nasip etsin canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, benden kalın canlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma destek olmayı unutmayalım lütfen canlar. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım lütfen bacı canlarım. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet olun. Şöylece suyumu koydum, kaynadı. Böylece brokolilerimi de yıkadım, doğradım, yıkadım. Hepsini yapmak zorunda kaldım. Çünkü yapmazsam kötü olacak brokolilerim. Şöylece haşlansın. Ağzı açık haşlansın canlar. Ağzı açık haşlanırsa yeşil olur. Ağzını kapatarak kaynatırsanız sarı olur canlar. Şöyle kaşığımı şuraya koyayım. Yemeğimi bir karıştırayım. Kabağım pişiyor gördüğünüz gibi. Bakayım görünüyor mu? Görünüyor. Kabağım güzelce kıpkırmızı, lezzetli bir kabak oldu canlar. Şöyle birazcık tuz ekleyelim.
Ben çok fazla tuz yiyemiyorum canlar. Yediğim zaman ayaklarım şişiyor. Hamur gibi pişirmem ben bunu canlar. Birazcık şöyle diri kalmalı lezzetli olabilmesi için. Pilavım da burada. Güzel kaynıyor. Yavaş yavaş pişiyor.